2024 hedeflerim listesi yaptım. Ben her sene böyle bir hedef listesi yapıyorum. Çok hayal kuruyorum. Çok hayalperest bir insanım ve gerçekleşmesinde, yani istediğim şeylerin gerçek olmasında bir payı olduğunu çok ciddi bir şekilde düşünüyorum. Bu listeye sonradan eklentiler yapabilirim ama şimdiye kadar yazdıklarımı sizinle paylaşmak isterim. İlk hedefimle başlıyorum. Bu sene daha düzenli olmak istiyorum. Ben düzenli kaostan hoşlanıyorum. Sevdiğim eşyaları bir araya toplamaktan hoşlanıyorum ama bunların dağınık olmasından hiç hoşlanmıyorum ve sevmediğim eşyaların da artık hala hayatımda olmasından hoşlanmıyorum. Evdeki sevmediğim eşyaları satmak veya bağışlamak istiyorum. Kitap olur, kıyafet olur. Evimi biraz böyle tam teşekküllü bir şekilde arındırmak istiyorum. Buraya taşındıktan sonra spor hayatımın çok büyük bir parçası oldu. İlk defa bu kadar uzun süre düzenli bir şekilde spor yapabiliyorum. Yani haftada 2 kere en az spor yapıyorum. Bunu 2024 boyunca devam ettirmek en büyük hedeflerimden bir tanesi. Hayallerimden ve hedeflerimden bir tanesi bu sene boyunca hedef koymayı ve hayal kurmayı bırakmamak. Ben bunun için işte Pinterest falan kullanıyorum. İnternetin her yerinden screenshotlar alıyorum, günlüklerime yazıyorum, bu fotoğrafları çıkartıyorum vesaire. Güzel şeylere ve hayatımda istediğim şeylere bakmayı sürekli olarak yapacağım. Sadece belli zamanlarda değil. Bu sene Japonca öğreneceğim. Başlamıştım, biraz ara verdim. Şimdi tekrardan devam ediyorum. Böyle kitabım var. Böyle bir defterim var. Yani şunları yazabildiğime inanamıyorum şu an ve uzak geliyordu bu ihtimal bana ama çalışınca gerçekten oldu ve şu an hani okuyorum bunları, yazabiliyorum. Çok hoşuma gidiyor. Yani şu şu dilleri biliyorum, konuşabiliyorum, okuyabiliyorum demek kadar güzel bir şey yok gerçekten. Mesela İngilizce biliyor olmak gerçekten benim benliğimin bir parçası. Kitap okumayı çok seviyorum biliyorsunuz ve İngilizce bildiğim, İngilizce anlayabildiğim için çevrilmemiş herhangi bir kitabı hiç aklımda bir soru işareti olmadan ya da rahatsız olmadan okuyabiliyorum. Bu bana çok büyük bir böyle kafa rahatlığı sağlıyor. Eksiklerim yok mu? Tabii ki var. Mesela evet, okuduğumu %100 anlayabiliyorum. Bu konuda iyiyim ama konuşma konusunda mükemmel olmadığımı biliyorum. Bunun için de pratik şart tabii ki. Size kısaca Cambly'den bahsedeceğim. Cambly online olarak ana dili İngilizce olan eğitmenlerle İngilizce konuşabildiğiniz ve onlardan İngilizce öğrenebildiğiniz bir platform. Birebir dersler olduğu gibi grup dersleri de var. Yani kendinizi ilk başlarda biraz gergin hissederseniz birebir böyle konuşmak konusunda huzursuz gelirse bu düşünce size, grup derslerine de girebilirsiniz. Bu da çok sevilen bir özellik. Grup derslerinde bir eğitmen ve 3 öğrenci oluyor. Farklı konulardan konuşabilirsiniz. Farklı kültürlere tanıklık edebilirsiniz. Farklı aksanlar, farklı deneyimler duyabilirsiniz. Bu da yine bir dil öğrenmenin en güzel yönlerinden bir tanesi. Cambly'de şu an yılın son büyük indirimi var. 12 ayda %60 indirim. İngilizce öğrenmeyi bir hedef haline getirebilirsiniz.
Ayda 299 TL'ye bu kendinize yapabileceğiniz güzel bir yatırım olacak. İsterseniz farklı farklı konulardaki e-kitapçıklara bakabilirsiniz. İsterseniz de bir yapay zeka eğitmeni olan Cam AI ile İngilizce pratik yapabilirsiniz. Sizin için aldığım indirim kodunu ve linki açıklama kutusunda bulabilirsiniz. Bu seneki hedefleriniz İngilizce ise korkmayın. Şunu asla unutmayın. Başkaları başarıyorsa siz de başarabilirsiniz. Tek engel önünüzdeki buna başlamak. Kitap okuma demişken her sene bir kitap hedefi koyuyorum zaten ve çoğunlukla işte 50 tane, 60 tane, 70 tane, bazen 100 tane. Bu sene 78 tane kitap okudum galiba şu ana kadar. Her sene böyle bir hedef koyuyorum kendime. Bu sene de büyük ihtimalle böyle 50-60 arası bir hedef koyarım. Bunu çoğu zaman başaramıyorum bu arada. Bu sene 100 hedef koymuştum, başaramadım. Bu seneki kitap hedefim, evet ben bir sayı koydum kendi kafamdan. O benim için biraz eğlence gibi ve başaramadığımda zorlamıyorum kendimi hani ince kitap okuyup bitireyim diye. Ama bu seneki hedefim biraz daha farklı farklı kitaplar okumak. Mesela geçtiğimiz ay Afro-Amerikan edebiyatından klasik bir kitap okudum ve çok beğendim. Biraz daha böyle araştırıp değişik, güzel okumadığım tarzda şeyler okumayı bu sene hedefim olarak koydum. Bir diğer hedefim ev almak. Şimdi bunu buraya yazdım. Biraz gerçekçi olayım. Banka hesabımda ev alabilecek kadar bir miktar para yok. Ama bu olmayacağı anlamına gelmiyor. Böyle bir şeye inandırdım kendime. Ne hedef koysam 2 sene içinde gerçek oluyor diye. Çünkü daha önce de çok büyük hedefler koymuştum o zamanki durumuma göre. Bir şekilde oldu. 2 sene içinde, 3 sene içinde gerçek olursa olur. Olmazsa 5 sene içinde <laughs> gerçek olur. Sorun değil. Umut'la beraber yurt dışı seyahatlerine çıkmak istiyoruz. Bu seneki hedefimiz İngiltere ve Almanya. Yıllardır konuşulan şeyler. Umut'un ablası İngiltere'de oturuyor ve hani bir kere bile ziyaretine gidemedik. Bu sene böyle ona bütçe ayırmak hedeflerimizden bir tanesi ve gitmek. Ben de Almanya'yı özellikle de böyle daha kırsal yerlerini çok merak ediyorum. Gideceğimiz yerlerden bir tanesi de böyle daha yemyeşil, böyle çiftliklerin olduğu kırsal bir yer. Çok seviyorum. Bayılıyorum öyle yerlere. Bir diğer hedefim mutfağa biraz daha dahil olmak. Benim mutfakla aram çok iyi değil. Yani yemek yemeyi falan seviyorum ama mutfakta vakit geçirmek ve yemek yapmak beni çok keyiflendirmiyor. Hayatta kalabilecek kadar biliyorum ama asıl hedefim annemin ve anneannemin lezzetlerini miras alabilmek. Onların yaptığı farklı şeyleri öğrenmek. Bizim elimizin lezzetini ailemden biraz daha miras alacak kadar farklı şeyler öğrenmek istiyorum. İnternetteki ve hayattaki kaostan biraz yoruldum. Her şeyin çok hızlı hızlı olmasına, izlediğimiz dizilerin bile konularının böyle haldır huldur geçmesine, kitapların çok hızlanmasına, videoların, internetteki videoların çok hızlanmasına hani yoruldum artık. Bunlar benim evet dikkat aralığımıza artık hitap ediyor. Böyle hızlı hızlı şeylere daha fazla odaklanabiliyoruz. Ama bundan çok yoruldum. Hem uyumaya çalışıyorum bir içerik üreticisi olarak bunlara, hem de Uyduğum için kendime çok sinir oluyorum. Tabii ki bazen bazı şeyler daha çok izlensin diye belli başlı şeylere hitap etmek istiyoruz burada içerik üreticileri olarak. Bu sene daha az kişinin izleyeceğini bildiğim, daha az kişiye hitap edeceğini bildiğim, daha yavaş, daha şu anda yaşadığım hayata biraz daha uygun, daha sakin, daha beni dinlendirecek içeriklere biraz daha önem vermek istiyorum. Bu sene okumak istediğim bir kitap var. Çok önemli bir kitap. Hemen getiriyorum. Kitabın adı Yılların İçinden Ayvalık. Bu kitabı babam ve iki tane arkadaşı beraber yazdılar. Şimdi şöyle biraz göstereyim. Bir sürü hani fotoğrafın, Ayvalık'ın tarihiyle ilgili fotoğrafların ve bilgilerin yazılı olduğu güzel bir kitap. Bu kitabı okumadım, ben utanarak söylüyorum. Ben gerçekten memleket aşığı bir insanım. Ayvalık'ı, Cunda'yı çok seviyorum. Hayatta nereye gidersem gideyim bir noktada buraya dönmeyi her zaman isteyecekmişim gibi geliyor şu anda. Bir yerin her sokağını bilmek, saçma sapan bir yerden girsem de zaten şuraya çıkarım diyebilmek beni çok güvende hissettiriyor. Böyle bir aitlik duygusunu ben çok seviyorum. Burasıyla ilgili daha çok bilgiye sahip olmak istiyorum. O yüzden de bu kitabı bu sene, yani özellikle de babamın yazdığı bu kitabı mutlaka bu sene okumak istiyorum. En önemlilerden birisi olduğunu düşündüğüm şeyi sona sakladım. Şunu hissediyor musunuz arada bilmiyorum ama mesela geçmişe dönüp hep yani ne kadar güzel günlerdi diye içimden geçirdiğim oluyor. İşte üniversitede geçirdiğim zamanı, İzmir'de geçirdiğim zamanı. Çok basit bir şey bile olabilir. Hani Balçova'dan Alsancak'a böyle otobüste geçirdiğim o 15 dakikayı kulağımda kulaklık böyle bir şeyler dinlerken, dışarı bakarken o geçirdiğim zamanı hoş bir şekilde anıyorum. Lisedeki zamanlarımı hoş bir şekilde anıyorum. Çocukluğumda dergi okurken, çizgi film izlerken böyle zamanları hep çok tatlı anıyorum. Bunları çok güzel bir şekilde anarken, o zamanı yaşarken hep bu sefer de geleceği düşündüğümü anımsıyorum. Üniversitedeyken işte üniversite bitsin de şöyle şöyle olsun. İlkokuldayken büyümek istiyorum dediğimi hatırlıyorum. Lisedeyken ya artık bu küçük yerden kurtulmak istiyorum dediğimi hatırlıyorum. Eminim ki ileride şu anki zamanlarımı da çok güzel hatırlayacağım. Böyle olduğunu bildiğim için şu anın ne kadar güzel olduğunun, şu an birçok şeye sahip olduğumun bilincinde olarak bugünü yaşamak istiyorum. Yani bugünü bugün güzel hatırlamak istiyorum. Bu yapması çok kolay bir şey değil çünkü sahip olduğumuz zorluklara, hayattaki bütün zorluklara şu anda sahibiz. İleride geçmişe bakıp ya işte 27 yaşımda şöyle şöyleydi, ne kadar güzel zamanlardı diyeceğimi bildiğim için bir tık daha böyle anı yaşarken güzelliğinin farkında olmak istiyorum. Bu seneki hedeflerim böyleydi. Videoyu kapatmadan önce Cambly'yi bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Yeni yılda kendinize yatırım yapmak için, İngilizce öğrenmek için hiçbir zaman geç değil. İndirim kodunu ve linki açıklama kutusunda bulabilirsiniz. Ve bir liste yapın. Bu hedefleriniz için motivasyonunuz olsun. Dilerseniz bazı hedeflerinizi yorumlara da yazabilirsiniz. Okumayı çok isterim. Görüşürüz.